Herkese selam. İki olasılık var. Ya evrende yalnızız ya da yalnız değiliz. Ve bu iki olasılık da eşit derecede ürkütücü demiş bilim kurgunun üç büyük yazarından biri olarak kabul edilen Arthur C. Clarke. Bir bilim kurgu ve uzay fanatiği olan biri olarak bu söz ilk duyduğum günden beri hiç aklımdan çıkmıyor. İşte tam da bu yüzden olacak uzaylı temalı filmlerin her birini de pür dikkatle izliyorum. Özellikle içeriği uzaylıların dünyamızı istilası olan filmler fazlasıyla ilgimi çekiyor. Böyle bir şeyi hayal etmek bile beni heyecanlandırırken bu olayların yaşandığı filmlere tam anlamıyla kilitleniyorum. Bugün de size içinde uzaylıların olduğu yer yer istila, yer yerde ziyaretlerini işleyen birkaç iyi film tavsiyesi hazırladım. Çoğunuzun bildiği gibi şimdiye kadarki videolarımın hepsinde de tavsiyelerimin çok bilindik yapımlar olmamasına dikkat ettim. Fakat bu videoda çoğunluk tarafından bilinen yapımlara da değineceğim. Çünkü bu nefis filmleri izlemeyen bir kişi bile kalmasın istiyorum. Ayrıca videonun sonunda size tam da bu konuyla ilgili çok sevdiğim bir de mini dizi tavsiyesi vermek istiyorum. Hadi o zaman gelin izlemenizi tavsiye ettiğim ilk filmim Yasak Bölge dokuz ile başlayalım. Şimdi hemen şöyle bir beyin fırtınası yapalım. Dev bir uzay gemisi geldi ve ülkemizin üzerinde durdu. Hepimiz merakla olacakları bekliyoruz. Haberlerde izliyoruz ve çok tedirginiz. Sonra temasa geçiliyor ve bu garip varlıklardan bazıları şehrimize iniyor. Aradan geçen zaman sonrasında ise bu dünya dışı varlıklara bir bölge tahsis ediyoruz ve onlar da orada mülteci olarak yaşamaya başlıyor. Olaylar buraya kadar zaten ilginçken bir de bu yaratıklardan birinin bir insanı etkilemesi konuyu daha da ilginç bir hale getiriyor ve filmimiz uzaylı istilası konusuna çok farklı bir bakış açısı katıyor. Benim çok sevdiğim devam filmi gelir mi diye yıllardır dört gözle beklediğim bu alışagelmişin dışındaki uzaylı filmini hala izlemediyseniz mutlaka bir göz atın derim. Size tavsiye edeceğim bir diğer film ise Dark Skies adlı içinde bolca korku gerilim unsuru da bulunan bir uzaylı filmi. Film iki çocuklu huzurlu bir aileyi ve bu ailenin yaşadığı esrarengiz süreci konu alıyor. Özellikle bu filmde gördüğünüz her şey bu olayları gerçekten yaşayan kişilerin ifadeleri doğrultusunda hazırlanmış. Ben izlediğim yıllarda fazlasıyla ürkmüş ve etkilenmiştim. Eğer siz de benim gibi uzaylı konularını derinlemesine araştırmayı sevenlerdenseniz eminim bu film beni olduğu kadar sizi de etkileyecektir. Özellikle gece karanlığında izlediğinizde birkaç kez irkileceğiniz bu filme mutlaka bir şans verin derim. Benim için çok özel olan, hatta yakın geçmişte hazırladığım şu favori filmlerim videomda da tavsiye olarak yer verdiğim bu nefis film ise kardeşi ve çocuklarıyla birlikte şehirden uzakta bir çiftlikte yaşayan eski bir rahibi merkeze alarak ilerliyor. Bir sabah uyandığında tarlasında devasa ekin çemberleri ile karşılaşan adamımız ve ailesi başka gizemli olayların da sırasıyla gerçekleşmeye başlamasıyla kendilerini gerilim dolu bir olaylar zincirinin tam da ortasında buluveriyor. Neredeyse yirmi yıl önce yapılan bu film beni hala etkilemeyi ve düşündürmeyi başarıyor. Hatta birkaç sahnesi var ki yıllardır kafamın içinde öylece dönüp duruyor. Artık ne kadar etkilendiğimi varın siz hesap edin. Eğer hala aramızda bu nefis filmi izlememiş olanlar varsa diye bu filmi de bu listeye almak istedim. İzleyenlerin yorumlarını, izlemeyenlerin ise ilk fırsatta izlemelerini bekliyorum. Kaçırmayın. Tomorrow War ise henüz çok yeni bir bilim kurgu filmi. Hatta geçtiğimiz hafta yeni çıkan güncel filmlerden izlediklerimi tavsiye ettiğim şu videoda da bu filme yer vermiştim. Filmimiz az önce tavsiye ettiğim üç filmden farklı olarak uzaylı istilası sürecini daha atraksiyonlu bir şekilde ele alıyor. Dünya dışı varlıklarca istila altında kalan bir dünyayı ve bu istilaya karşı mücadele etmeye çalışan insanoğlunu izliyoruz. İstila konusu zaten sevdiğimiz bir konuyken bir de işin içine zamanda yolculuk girince klişelerine rağmen film kendini izlettirmeyi başarıyor. Güncel bir şeyler izlemek isteyenlerdenseniz bu filme bir göz atın derim. Arrival ise yılların konusu ya uzaylılar bizi ziyaret ederse sorusunu konu alıyor. Ziyaret de ediyorlar fakat iletişim sorunumuz var. Bu yüzden iletişim kurmak için seçilen bir dil bilimci ve bir bilim insanımız turiste öğretir gibi uzaylılara dil öğretmeye çalışıyorlar ki nereden geldiklerini ve ne için geldiklerini öğrenebilelim. Tüm bunlar olurken dünyada da bir kaos almış başını gidiyor. Neden geldiler? Amaçları ne? Acaba ölecek miyiz? Gibi sorular herkesin kafasında. Fakat tüm bunlarla beraber bir bilim kurgu olarak başlayan filmimiz ikinci yarısında dil bilimcimize odaklanarak felsefi kavramlar da içeren bir drama dönüşüyor. Bu yüzden aksiyonlu, vurdulu kırdılı sahneler aramasın gözleriniz. E klasik uzaylı filmi beklentiniz de olmasın. Ağır ağır işleyen fakat zaman kavramıyla ilerledikçe sizi düşünmeye iten bir film izleyeceksiniz. Eğer hala izlemediyseniz mutlaka sakin kafayla bir şans verin derim. Aşağıya yazdığınız yorumları görür gibiyim. Bu yüzden hemen açıklayayım. Bu videoda Kurtuluş Günü, Dünyalar Savaşı, The Mist ve Contact gibi çok iyi filmlere uzun uzun yer verip zamanınızdan çalmak istemedim. Hadi şimdi gelin başta da bahsettiğim gibi uzaylı istilası konulu o mini dizi önerime de bir bakalım. Yıllar önce izlediğim bu nefis diziyi hala hiçbir yerde tavsiye edilirken görüp duymamak beni çok üzüyor. Sadece üç bölümden oluşan bu yapım dünyaya gelen uzaylılar konusunu çok farklı bir şekilde ele alıyor. Videonun en başında söylediğim nefis sözün sahibi Arthur C. Clarke tarafından yazılan bir romandan diziye dönüştürülen bu yapımı eğer bu konulara ilgiliyseniz bence kesinlikle izlemelisiniz. Sadece üç bölüm olduğu için kolayca zaman ayırabilirsiniz. Özellikle bu dizi hakkındaki görüşlerinizi epey merak ediyorum. Yorumları tek tek okuyacağımdan şüpheniz olmasın. Ayrıca kanun tavsiyesi nokta com'da yedi yirmi dört modunuza göre film tavsiyesi bulabileceğinizi de unutmayın. Hadi iyi seyirler.